Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Survivor 2023'teki gelişmeler hakkında konuşacağız. Hazırsanız videoya geçelim. İlk olarak çok önemli bir gelişme ile başlayalım. Son günlerde Yiğit Poyraz'ın Survivor 2023'e katılmayacağı konuşuluyordu. Bunun sebebi ise Poyraz'ın Sokrates kanalında program yapacak olması, spor formatı şeklinde olan programı Poyraz'ın yarıda bırakamayacağı, bu yüzden katılmayacağı konuşuluyordu. Ama unuttukları bir şey var: Survivor'a daha 3 aydan fazla bir süre var ve ben bu programın ne çok uzun olacağını ne de yarışmaya katılmasına engel olacağını düşünmüyorum. Gelelim yarışma formatı hakkında konuşmaya. Henüz Acun Ilıcalı'dan bu konuyla ilgili herhangi bir açıklama gelmedi ama bu sezonun sıradan bir sezon olmayacağı kesin. Ortada iki farklı format tahmini var. Bunlardan ilki formatın All Star ve Gönüllüler takımlarından oluşacağı, ikinci seçenek ise All Star ve Fenomenler takımlarından oluşması. Reytingleri artırmak ve All Star takımına karşı SMS'lerin yüksek gelmesi için Fenomenler mantıklı geliyor ama eski Survivor'ların tadını verir mi bilmiyorum. Yarışma formatı Ekim ayında netleşecek. Seçmelerin olmaması halinde format ikinci seçenek olacak, yani herkesin gözü şu anlık Ekim ayında. Gelelim fenomenler formatının olması halinde yarışmaya katılması beklenen isimlere. Bu isimler sırasıyla Cellat, Yaren Alaca, Merve Yalçın ve Ece Mumay gibi isimler. Sizce bu isimler Survivor'ın reytinglerinin artmasını mı sağlayacak yoksa Survivor'ın sonu mu olacak? Yorumlardan belirtmeyi unutmayın. Gelin onları tanımayanlar için kısa videolarını izleyelim, daha sonra Survivor'da olacak diğer isimlere geçelim.
Huh. Welcome to forever, man. Let's go. Come on. This forever. Huh. No surrender. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Come on. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J-O-N to the easy E-N. Know that we undefeated, y'all are beneath them speeches trying to air a grievance. But his lines are overhead, better check the air for clearance. Call the tower, this is ours, clear the heat, the air apparent. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever. All the ties have been severed, I'm raising the bar, you can go ahead and measure. Yeah. Think about time for a toast. Yeah. Time that we welcome to go. Yeah. Y'all were just leaving, I think about time that somebody go get them their coat. You know I Got all that anthem, come back, ain't what you call that add-on. Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive, I ain't bigger dead than alive. One more time, this is forever, remember the legend, he never gonna die, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive, dead, dead, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive, live, live. Just making sure that you know why, because this is forever. Uh-huh. And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever. I am just leaving a legacy. I am the one that they pay to see. Got something to say to me, say it. You know I've been waiting so patiently. This is my legacy. Y'all don't believe me, then wait and see. Basically, I have been running things. You can just go on and take a seat. Yeah. Love when they hated me, put that on everything. Not on my level. You can't be the enemy. This is the planet. We showing them anyway. Hit up the lawyers and give them the NDA. Woo! This is the brand new. This is the brand new. Nothing you can do. Nothing you can do. And there ain't no thing that you'll be taking from me. Man, that I came from nothing. Made it something. Name is buzzing. Call me.
Geçtiğimiz yıl Acun Ilıcalı'nın söz verdiği isme geçelim. Bu isim daha önceden Acun Medya'da çalışıyordu. Gelin o görüntüleri izleyelim.
Muratçım, bugünün bir özelliği var, hemen onu kısaca söyleyeyim. Sevgili Osman Can bizimle beraber oynayacak. Osman Can'ı biz Survivor castinginde karakter olarak çok beğendik. O sezon dedik ki ona iki alternatif verdik. Survivor'a mı katılmak istersin, Acun Medya'da mı çalışmak istersin dedik. Kendisi Acun Medya'da çalışmak istedi. Sağ olsun bizimle beraber yaklaşık 3 yıldır. Daha sonrasında bize şöyle bir başvuruda bulundu. Survivor'a katılmak istiyorum dedi. Biz de dedik ki bizimle çalışırsan Survivor'a katılamazsın. Ayrılırsan istersen katılabilirsin tabii ki dedik. O da herhalde artık fazla da motive olmuş. Ayrılıp Survivor'a katılmak istediğini söyledi. Önümüzdeki aylarda bizden ayrılacak. O yüzden ekibimizdeki son maçı ona da buradan evet alkışlar.
Gözünü karartan.
Evet Osmancan.
Abi senin de söylediğin gibi 2020 Survivor castinginden beri beraberiz. Öncelikle bu ailenin bir parçası olduğum için çok mutlu ve gururluyum. Ama bir hayalim var. 2020'den beri bunun peşindeyim. Açıkçası önümüzdeki sene ailemi, arkadaşlarımı, sevdiklerimi mahcup etmeden gururlandırmak istiyorum.
Peki, teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Huh. Welcome to forever, man. Let's go. Come on. This forever. Huh. No surrender. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Come on. And there will be no Now allow me to reintroduce myself. They call me J-O-N to the easy E-N. Know that we undefeated, y'all are beneath them speeches trying to air a grievance. But his lines are overhead, better check the air for clearance. Call the tower, this is ours, clear the heat, the air apparent. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever. All the more times I've been severed, I'm raising the bar, you can go ahead and measure. Think about time for a toast. Time that we welcome the GOAT. Yo, we're just leaving, I think about time that somebody go get him that coat. You know I got all that anthem, come back in, what you call that add-on. Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive, I ain't bigger dead than alive. One more time, this is forever, remember the legend, he never gonna die, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive, dead, dead, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive, live, live. Just making sure that you know why, because this is forever. Uh-huh. And there will be no surrender. Yeah. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever. I am just leaving a legacy. I am the one that they pay to see. Got something to say to me, say, you know I've been waiting so patiently. This is my legacy. Y'all don't believe me, then wait and see. Basically, I have been running things. You can just go on and take a seat. Yeah. Love when they hated me, put that on everything, not on my level. You can't be the enemy. This is the planet. We showing them anyway. Hit up the lawyers and give them the NDA. Woo! This is the brand new. This is the brand new. Nothing you can do. Nothing you can do. And there ain't no thing that you'll be taking from me. Man, that came from nothing, made it something. Name is buzzing. Call me Ryan Gosling. Hey, gon' know that they gonna love me more when I'm gonna retire the throne. But the kind of things that I'm on got me feeling like a god, because this is forever. Uh-huh. And there will be no surrender. Yeah. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever. No surrender. It's forever. You know.